Hadi balkonumuza çıkalım. Şimdi burada bir sürprizim daha var. Çünkü burası aynı anda ikinci odaya da giriş çıkış sağlayan büyük büyük bir balkon. Yaklaşık 10-11 metrekare büyüklüğünde. Salonun balkonundan çok daha büyük, 2-3 katı büyüklüğünde ve yine Marmara Denizi ayaklarımızın altında. Nasıl?
Çok güzel.
Harika.
Süper.
Çok ben beğendim.
Ben sözümü tuttum mu?
Bayıldım. Evet.
Evet.
Sözümü tuttum mu?
Evet, evet. Dediğiniz kadar var.
Tuttunuz.
Gerçekten güzel bir sürpriz oldu bizim için.
Çok güzel.
Burası Avcılar'ın en güzel muhitlerinden bir tanesi. Aynı zamanda da az katlı. Önümüzü kapatacak hiçbir şey yok.
Çok güzel manzarası var gerçekten. Bayıldım.
Bu
Yani tek
Gerçekten güzel.
panoramik manzarayı beğeneceğinizi düşünüyordum ben de.
kelimeyle harika.
Dilerseniz ikinci odamıza geçelim. İlk odamız burası. Dikdörtgen şeklinde. Tavan yüksekliğimiz evin bütün yüksekliğiyle aynı.
Standart aynı, evet.
Standart. Duvar boyalarımız yine yeni. Kırık beyaz renginde. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Ve burası da komple deniz görüyor.
Güzel, manzara güzel.
Buranın da kendine ait balkon kapısı var. Buradan çıkıp hava alabiliriz. Evet, beğendik mi odamızı? Ben senin yerinde olsam burada kalırım. Şu manzaraya bir bakar mısın ya?
Çok güzel, evet. Ben de onu düşündüm. Burayı kendime yapacağım.
Yok aslında bu bence çok iyi bir misafir odası oluyor. Yoksa çalışmak için bir odası değil mi?
Çalışma odası olabilir, evet.
Bir masaya koyabiliriz, evet, kitaplar falan.
Dinlenme odası.
Yani bu da olur. Dinlenmek için bir odası.
Evet, evet.
Baktığımız evde bir oda vardı. Orayı gelinim ben istedim önce. Benim odam olsun dedim. Fakat gelin hanım kalktı. Hayır efendim, burası misafir odası olacak dedi. Herhalde evde benim kalmamı istemiyor.
Aslında kayınvalide bize çok yakın yaşıyor. Bu yüzden onu ayrı odası yapmaya hiç gerek yok. Misafir odası yapacağız. Bu yüzden kim gelirsin kalsın.
O zaman şöyle yapalım. Evimizde bu arada iki tane banyo var. Bir tanesi sürpriz. Bir diğeri de ortak banyo. Ortak banyodan gezmeye devam edelim evimize, olur mu?
Olur.
Olur.
O zaman ortak banyomuza geçelim. 6-7 metrekare büyüklüğünde bir banyo. Yine sıfır. Her şey sizin kullanımınız olacak. Aynalı dolabımız var. Lavabomuz gayet güzeldir. Klozetimiz. Güzel de bir duşakabinimiz var. Duvarlarımız fayans, yerlerimiz ıslak zemin yine. Güzel dekore edilmiş fayanslarımız var, seramiklerimiz var.
Evet, güzel bir banyo, geniş aslında.
İkinci odamıza geçelim. Oradan da sizin odaya geçelim. Olur mu? Uyar mı?
Evet, olur.
Evet.
Bakalım.
Geçelim, olur.
Buyurun geçebiliriz.
Evimizin ikinci odası yaklaşık 14-15 metrekare büyüklüğünde güzel bir oda. Arka cepheye bakıyor. Anna Hanım, sizin bir giyinme odası ihtiyacınız vardı. Bir önceki evde de anladım. Evet, ikinci odamız nasıl? Ne olarak kullanabiliriz giyinme odası haricinde ya da?
Bence giyim odası tam oldu. Çünkü benim de çok boş boş kıyafetim var. Onun da kıyafeti var, takım elbise de var. Ben fark ettim, burada da hiç manzara olmuyor.
O zaman hazırsak sizin odanıza geçelim. Burası bence bugün göreceğiniz en büyük, en güzel yatak odası. Yaklaşık 30 metrekare büyüklüğünde ebeveyn banyolu, özel mi özel, harika bir yatak odası. Halı saha büyüklüğünde değil mi? Şöyle bir bakar mısınız?
O da çok güzel ama yine karanlık. Sadece bir eksik var.
Aynı anda bütün odaların, salonun, mutfağın göründüğü bir daire bulmak zaten çok zor İstanbul'da. Ancak yalı dairesi falan olması lazım. Onlar da bile zor.
Evet. Senin çeyizlerin ne zaman gelecek kızım?
Ne gelecek?
Çeyizlerin, yatak örtülerin, hamam takımların, çarşafların, çamaşırların, dantellerin, hele ki dantel masa örtülerin.
Aa evet.
Bunlar ne zaman olacak oğlum?
Anne şimdi orası çok uzak memleket. Oradan buraya bir şey taşımayacağız, uğraşmayacağız. Buradan hepsini çözeceğiz, halledeceğiz.
Ama dantel bize de vardı. Ama şimdi hiç kimse kullanmıyor artık.
Ama olsun, gene çeyizinizde geleneklerimize göre olması gereken şeyler.
Yani bu zamanı bitti.
Duvar saati bile lazım yani. Tık tık tık.
Tabii.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Yani işte oradan bir şey taşımayalım dedik biz de.
İpek çarşaflar, bunlar bizim geleneklerimiz. Bornoz takımları, taslar.
Ben geleyim, her şey alıp burada koyacağım. Yani Rusya'dan bunu götürmeye hiç gerek yok bence. Kayınvalide yatak odasını beni her şeyi almanı istedi. Ama bizim ülkede böyle bir şey yok. Yani erkek beni alıyor, erkek de her şey ödesin.
Anneannemin, babaannemin evinde de oluyordu. Bütün Türk milletini geçirmiş çocuklarda da, büyümüş çocuklarda da vardır. Babaanne evinde hep o saat. Bir de beton gibi yorganlar olurdu böyle. Üstüne çekerdin babaannenin yorganı.
<laughs> Yün yorganlar.
Yün yorganlar, <laughs> yün yastıklar.
Evet. Evet.
Peki diğer ilk gördüğümüz yatak odasına göre nasıl buldunuz?
Esas bir şey. Bu daha iyi bence.
Ya bu daha güzel tabii ki.
Daha iyi değil mi?
Daha ferah, daha geniş.
Daha geniş, daha ferah.
Bitti mi? Bitmedi.
Banyo.
Banyo var, evet.
İşte banyo.
Şey küçük biraz ama güzel. Yani en azından evet oluyor, bu yüzden güzel.
Hiç yoktan iyidir.
Ya küçük olması çok önemli değil çünkü özel kullanım sadece ikimize ait olacak. O yüzden çok da sorun değil bence.
Siz bu güzel deniz manzaralı dairemizi tekrar hatırlarken biz de ailemize fiyat tahmini almaya geçiyoruz. Aydın ailesi tahminlerini hazırlarken sizler de tahminlerinizi hazırlayın. Bakalım yaklaşmış mısınız? Çok merak ediyorum. Bir süredir bizimle berabersiniz, bu serüveni takip ediyorsunuz. Sizler de artık biraz bilgili olmuşsunuzdur yani. Değil mi?
Evet.
Avcılar merkeze yakın ama sahile daha da yakın. 4 katlı apartmanın ikinci katındayız. Asansörlü bir bloktayız. Sizce bu dairenin aylık kira fiyatı ne kadar? Senden başlayalım.
20 bin lira.
Bir önceki ev gibi diyorsun. Sizce Oğuzhan abi?
Bence 25 bin lirası var buranın.
Değil mi? Manzara var, lokasyon güzel, muhit güzel. Sizce Anna Hanım?
23 diyelim.
Yaklaştığınız gibi diyebilirim. Sizler de hazırsanız aylık kiramızı söylüyorum. Bu daireyi kiralamak istersek ödeyeceğimiz kira bedeli 23.000 Türk Lirası.
Ah,
Oo güzel. Çok iyi.
çok güzel. Evet,
Tam sizin,
Yani beklentimin de
ben tam. <laughs>
değil mi?
altında.
Tam sizin bütçeyi yakalamadım mı?
Nokta atışı.
Ben buna bir çakalarım abi.
Gerçekten.
Bugün daha iki tane daha ev göreceksiniz. Daha serüven bitmedi.
Evet.
Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, şimdi Aydın ailemizi İrem'in yanına götürüyorum.